Topuk dikeni, topuk kemiği altında değişik büyüklük ve açılarda olabilen dikensi kemik oluşumlarıdır. Toplumda %10-15 oranında görülür ancak her zaman ağrıya sebep olmaz. Topuk dikeni özellikle obezlerde, yaşlılarda ve kadınlarda daha sık görülür. Uzun süre ayakta kalmak, sert zeminde uygunsuz ayakkabı ile veya evde çıplak ayakla çalışmak, ayak tabanındaki fasyanın aşırı gerilmesine ve zaman içinde dikensi çıkıntılar oluşmasına sebep olur. Tedavide öncelikle soğuk uygulama, antienflamatuar, analjezik ilaçlar ve kremler ile istirahat önerilir. Ağrı devam ederse fizik tedavi uygulanır. Fizik tedavide ESWT yani şok dalga tedavisi etkili bir yöntemdir. ESWT uygulandığı bölgede kanlanmayı artırarak vücudun kendi iyileştirme mekanizmalarının devreye girmesini sağlar. Kolajen yapımını uyararak hasar gören tendon ve dokuların tamirine yardımcı olur.